Evet arkadaşlar, şu an sözümde duruyorum ve dediğimi hatırlayın arkadaşlar, önceki videoda yani öbür videolara şey yapacağım demiştim ve de detaylı buldum arkadaşlar.
My style is ridiculous.
Evet arkadaşlar, bu arada yavaşlatarak da yani şey yapacağım çünkü yok ya da normal yapsak, tamam normal.
My style is ridiculous.
Evet arkadaşlar, ve burada bir tane bakın hava var, yani onu gizem olarak saydım arkadaşlar. Ya da arkadaşlar ben konuşmayayım, ben kendim işaretleyeyim. Okey. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, hemen şunu bir silelim. Abi de bir dakika. Arkadaşlar ben bir gelip geliyorum.
My style is ridiculous. My style is ridiculous. My style is ridiculous.
My style is ridiculous.
Peanut body.
My style is ridiculous.
Arkadaşlar yeni bir gizem daha buldum. Biraz daha geriye.
My style is ridiculous. My style is ridiculous. TikTok. Söylenmedi hiç. Sana yağmur düşler. Senden önce çok kalmadı.
Arkadaşlar ya da böyle şöyle ya, ben hemen arkadaşlar size söyleyeyim.
You're the king upon this.
Arkadaşlar burada yavaşlatarak oynattığımızda beyaz gözlü birisini görüyoruz.
Ve bu arada arkadaşlar kat avlusunu görüyoruz burada. Evet, burada arkadaşlar bulduğum başka gizem yok. Hadi arkadaşlar yine buldum. Burada bir tane şey var arkadaşlar. Gmail'in yanında. Arkadaşlar burada bir şey var. Kameramanların arkasında.
My style is ridiculous.
Arkadaşlar burada bir adam geçiyor buradan. Arkadaşlar başkalarının bulmadığı gizemler bulmaya çalışıyorum bu arada. Ve arkadaşlar burada bir gizem daha. Burada ateşler var arkadaşlar. Holly tuvaletin yanında.
Tap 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 tap. Yes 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 yes. Demiş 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 demiş.
Ve arkadaşlar burada bir şey yağıyor orada sanki. Ve burada arkadaşlar
Ama Umut Fakir'le ailesi.
bir dakika. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar triple tuvaletin arkalarında başka tuvaletler de var. Ve burada yere düşmüş tuvaletler var.
Burada da şeyin altında tuvaletler var. Bakın arkadaşlar. Bir de orada fark ettiyseniz bir de arabalar vardı. Ve orada ateş var. Şeyin arkasında. Ve onların arkalarındaki tuvaletleri görüyor musunuz? Ve burada 4 tane şey takmış. Roket tuvalet. Zaten roket tuvalet olduğu için 4 tane roket takmış. Adı üstünde yani ama bence o gizem sayılmaz. Ve arkadaşlar burada yani bir araba görüyoruz. Yani arabalar. Ve burada orada bir şeyler görüyoruz ve bir dakika arkadaşlar. Ayça ne oldu? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve arkadaşlar ben burada şey fark ettim. Bir şey. Orada göstereyim arkadaşlar orayı da. Arkadaşlar bakın. Bakın göstereyim. Bak orası. Bak. İlk tuvaletin yanındaki şey. Ve orayı açıyor. Ve burada bir sürü şey var. Mesela şu. Şu turuncu olan. Şu bunlar. Vallahi bir sürü şey var. Televizyon. Televizyon var arkadaşlar. Evet. Böyle şey patlamış. Ve arkadaşlar şey. Burada arkadaşlar tuvaletleri görüyoruz. Sıra. Ve orada apartmanlar falan var. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Ve burada apartmanlar görüyoruz. Ve orada fark ettiyseniz bir polis vardı. Kamu tuvaletin arkasında. Ve orada yıkık dökük şeyler var. Ve orada tank vardı sanki arkadaşlar. Yanlış mı gördüm bilmiyorum. Devam edelim.
Ya benimle video çekmiyor. Bana ne ya?
Arkadaşlar ve burada apartmanlar var. Tam olarak burada gizem bulamadım. Apartmanlar var burada. Ve arkadaşlar bir duyuru daha yapayım arkadaşlar. Yapabilirsek tabii ki de ama bu duyuru yani hemen inanmayın. Oynatma listeleri yapacağız, evet. Yapabilirsek. Arkadaşlar burada mesela arkadaşlar gizemlerin buraya kadar da yere arkadaşlar devam etsek gizemlere yani. Tamam ya arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar burada Jamie sürü. Burada oradaki arkadaki tuğlalar ne? Yani arkadaşlar burada bir sürü şey var. Aa, kaçıyorlar bak. Orada iki ne kameraman falan gördüm. Burada bir sürü tuvalet var. Hatırlıyorsunuz burada Jimmy'nin tuvaletin sifonunu çekmeye çalışmışlardı ama başaramamışlardı. Ve burada arkadaşlar apartmanlar var burada bir sürü. Ve devam.
Gidi bir tuvalet, bir tuvalet çek.
Ve 5 dakika. Haydi tuvalet. Ve arkadaşlar burada gizem bulabilecek miyiz? Aa, orada şey var. Evet. Burada bir sürü şey. Aa bak burada şey varmış. Mavi falan. Aa şu var bak. Şu şey var.
Bak Dila Saat'in yeni videosu çıktı.
Tamam demeyeceğim. Evet arkadaşlar 15 dakika oldu. Yok bu şey değil, tamam. Bir tanesini sanki sifonunu almıştık hemen ama tam olarak göremedim. Bak burada apartmanlar var ve orada bir tuvalet var sanki. Evet tuvalet ama yıkık. Evet.
Burada 26'daki gizemleri göstereceğim ve burada bir araba var. Araba falan da vardı. Arkadaşlar bakın araba falan vardı. Arkadaşlar gizemleri gerçekten bulmak çok zor. Arkadaşlar buradaki gizemleri başka gizem bulursam göstereceğim. Bakın orada bir boş tuvalet var. Onu fark ettim. Orada bir kameraman var. Evet ama yok. Kameraman var ama kafası kopuk. Evet. Hani önceki videoda hani demiştim ya. Aa bu kameraman, bir kameramanın kafası kopmuş diye. O işte o kameramanmış. Ağaçlar var burada. Arabalar falan var ve evet. Aa orada balon mu vardı? Evet balon sanırım. Yani arkadaşlar hiç kimsenin bulamadığı yani şeyleri buluyorum yani. Bir like isterim. Burada ne var ne var ne var. Mesela orada bir lamba var. İki tane falan. Öyle. Şöyle. Evet arkadaşlar. Lambaları gördüm burada gizem olarak. Yani. Burada bakalım ne gizem olabilir. Bir sürü büyük tuvalet var. Ona arkadaşlar burada kırmızı mavi şeyler falan var. Onları gizemden sayabiliriz. Evet. Onlar. Arkadaşlar burada yani 28 dakikalık bir dilimim var. O yüzden yani 11 dakika falan daha fazla çekebilirim. Başka gizem var mı? Aa sarı şey bak. Sarı bir şey çıkıyordu orada. Sarı bir şey. Bak sarı bir şey var tarafta. Tamam. Tam olarak bunları şey yaptık. Burada arkadaşlar otomatik olarak kapanacak. Yani ben şeyim bitene kadar yapacağım. Haberiniz olsun. Arkadaşlar burada bakın yüksek şeyler var burada. Bakın tuvalet falan var. Onlara göstereyim mi? Araba var evet. Hatırlıyorsanız demiştim ya. Glitch tuvalet onu falan yani şey yapmış 26'da falan gelmiş diyorum. Burada da bir tuvalet var. Arkadaşlar yani Burada da bir araba var. Evet. Aslında Glitch tuvalet 29'da değil. Tam olarak 26'da geldi. Ama görünmedi. Sadece bir kameramanı şey yapmıştı. Ve arkadaşlar bu ilk parazitleme şeyi. Bakalım. Bu arada burada şeyler var. Kameranın kafaları var. Ha, evet tamam. Şeyler var. Ve bu ne? Arkadaşlar bakın. Kulağında bir şey var. Sanki. Bilim adamı tuvaletin. Ve gözlük takıyor burada bilim adamı tuvalet. Aa, tuvalet. Tuvaletler görmeye başladım. Bir dakika. Ha tamam. O şey tuvaletlermiş. Arkadaşlar şarjım biten... Ay şarjım diyorum ya. Evet bir tane arkadaşlar. Başka ne var? Arabalar var. Burada bir sürü yıkık şey var ya. Ha, Spider tuvalet evet. Orada bir sürü şey var. Hemen tamam. Ve arkadaşlar iki tane kameraman burada parazitleniyordu hatırlıyorsanız. Yani arkadaşlar çekebildiği yere kadar bu arada çekeceğim. Ve geliyor. Ama parazitlenecek birazdan. Bu arada bakayım arabalar var. Evet. Sanki bilim adamı tuvalet gelişmiş gibiydi orada. Hayır ya. Evet arkadaşlar. Ha burada kameramanlar saklanıyor. Evet. Aslında saklanmaları akıllıca. Orada bir tuvalet mi gördüm yoksa bana mı öyle geldi? Evet tuvaletler. Lambalar var. Burada dişi vardı. Ve ilk parazitlenmeden kurtarma bu.
Lamba vardı orada. Lamba. Dans ediyor böyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar video her an yani kesilebilir, haberiniz olsun. Çünkü yani 6 dakikamız falan kaldı. Ama kaydımın bitmesine. Evet, burada bir sürü şey var, evet. Bunlar bu arada şeylere kapatılmış. Dans ediyor, evet. Ve şeyler var, evet, ama işlemiyor şeye ya. Ve burada aydınlattı sanırım. Her şey mahvoluyor ve gizem bulmaya devam ediyoruz. Kopuk kamera kafalar var, evet. Kamera kafaları var. Tuvalet var orada bir tane. Ağaçlar ve orada bir delik mi var? Bana mı öyle geldi yoksa? Bu arada bunun da YouTube'a eklenme süreci fazla olur. Haberiniz olsun.
Hatta burada. Bunun içinde.
Aa, orada tuvalet var. Araba mı var orada? Evet, araba var. Gizemlere devam. 4 dakika sonra otomatikman kendisi kesilecek bu arada. Haberiniz olsun yani. Birkaç video sonra, bir tuvalet videosu sonra kayıt şey olabilir ve burada başka ne var? Apartmandalar bu arada. Apartman ötesindelerdi. Ve burada G-Man güçlenmiş tabi hatırlıyorsunuz ve parçalar. Ateşler. Evet, ateş vardı orada. Ve TV-Man'i ilk gördüğümüz yer. Pompalı. Ateş var şeyde. Burada da şey var. Bir tuvalet var, evet. Ama otomatikmen kesilebilir, haberiniz olsun.
Ve arkadaşlar. Aa, orada bir şey bir yerde var ama. Evet, arabaların olduğu bir yerde var. Ateşler var, evet. Her an 2 dakika sonra her an kesilebilir. Kayıt. Devam arkadaşlar. Tak diyor. Gözlüğünü tak diyor arkadaşlar.
Ya.
Bak üçlü var. Üçlü.
Anne.
Kapı var. Bir dakika arkadaşlar.
Anne ne?
Mesela arkadaşlar.
Bak ben anneyi oynayacağım.
Tamam. Arkadaşlar. Burada kendilerine yapıyorlar. Aa, boş klozetler var. Yok. Aa, şey. Spider tuvalet. Spider tuvaleti ilk defa gördüm bu arada. Ben. Evet arkadaşlar. Gizemleri bulmaya devam edeceğiz. Evet, gülüyor. 40 saniye sonra falan.
Anne.
Tamam, izleyebiliriz. Bu arada klipte gelmeni açıklayabilirim.
İyi ki ayı.
Aa, lambalar var, evet.
Açtı
Şeyler var. Klozetler. Lambalar. Klozet. Boş bir klozet. Aa, burada bir şey var.
Anne ama sesini koyacaksın.
Bakın beyaz bir şey var.
Ay vardı orada.
Ama anne gelince de telefonu alacağım. Hayır kapat.
Her an kesilebilir.
Kalmasa da istediğiniz zaman özel ders alabiliyorsunuz.
Soru sormak istediğinde karşısında ulaşabildiği hocalar var.
Her an kesilebilir arkadaşlar.
Bari ben sana yayayım.
Kesilirse şaşırmayın. Arkadaşlar bir videoda izlesek mi ya? Bence bu kadar yeter mi acaba? Bence. Bu bölüm. Bay bay arkadaşlar, bu kadar yeter. Hadi bay bay.